Açıklama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi.
Koronavirüs salgınıyla mücadelede izolasyonun önemi her geçen gün daha fazla ortaya çıkıyor. Bu kapsamda bugüne kadar pek çok önlem alındı. Toplu şehirler arası yolculuklara kısıtlama getirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, özel araçlara da sınırlama getirileceğini söyledi.
Özel araçların da İstanbul dışına veya kendi şehir, sadece İstanbul değil, siz örneği İstanbul verdiğiniz için söylüyorum, kendi şehirlerin dışına çıkmasını istemiyoruz. Ve bunun için de tüm özel araçlarda bir ateş ölçümü yapıyoruz. İllerden özel araçların çıkışını e, uygulayabilme şansına sahibiz. Bunu hemen yapabiliriz. İllerde bazı özel araçların kısıtlanmasını gerçekleştirebiliriz.
İçişleri Bakanı Soylu, bir televizyon kanalında koronavirüs salgını ile ilgili alınan tedbirleri anlattı. Valilere öngördükleri yerde karantina tedbirlerini artırmaları talimatı verdi. Süleyman Soylu, vatandaşlara şehirler arası yolculuk yapmamaları uyarısında bulundu.